Atyarışı.com idman pistini sunar.
Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, 11 Haziran Salı günü Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda toplam 10 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve Kocaeli'de start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Sultan Yel Yılmaz Kaya ile 10 Haziran'da İstanbul'da iç pistte bir kenter yaptı. 3 numaralı Sarıyerli Osman Koparan'la 9 Haziran günü çalıştı İstanbul'da. 600'ü 40, 400'ü 26,5 oldu. 5 numaralı Bal Melda Atilla Soylu'yla 9 Haziran günü çalıştı Bursa'da. 800'ü 56,9, 400'ü 28 oldu. 6 numaralı Demirer Orhan Akgönül'le 9 Haziran'da Ankara'da çalıştı. 800'ü 57, 400'ü 27,8 oldu. 8 numaralı Bubo Bünyamin Polat'la 9 Haziran'da çalıştı Ankara'da. 600'ü 41,7, 400'ü 27,5 oldu. 11 numaralı Esti Geçti Abdullah Çankaya ile 9 Haziran'da çalıştı Kocaeli'de ve 1014 429,4 oldu. Dışta 12 numaralı Keskin Şah var. Mazlum Pirdemir'le 9 Haziran günü çalıştı Kocaeli'de. 800'ü 58,5, 400'ü 29 oldu. 2 numaralı Bakihan Soner Hakalmaz'la 9 Haziran'da çalıştı Kocaeli'de. 800'ü 54, 400'ü 25,8 oldu. 3 numaralı Kral Serhat geliyor ekranlarınıza. İçteki ve öndeki safkandı. 9 Haziran'da çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda. 640,5, 400'ü 25,5 oldu. 4 numaralı Prens Levent içteki safkandı. Dışta ise King Sharzan var. Galip Kılıç'la 9 Haziran'da 637,6, 400'ü 23,8 oldu.
3 numaralı Triple Azarex geliyor ekranlarınıza. Necdet Altın'la çalıştı ve içteki safkandı, dışında ise Reyna var. 9 Haziran'da 852, 425 oldu. Arkada olan 4 numaralı Polyglot, önde ise Son of East var. Hasan Suya Bakanlığı 7 Haziran'da çalıştı Bursa'da. 1200'ü 1.18.4, 1000'i 4, 400'ü 25.5 oldu. Dışta 6 numaralı My Saver var. Yusuf Aktaş'la 4 Haziran'da çalıştı. 800'ü 51.4, 400'ü 24.8 oldu. 1 numaralı Agresif Çocuk geliyor ekranlarınıza. 9 Haziran'da Mehmet Ali Aydın'la çalıştı. 800'ü 52, 400'ü 25 oldu. 2 numaralı Bern Prensi Göktan Kayıp'la 9 Haziran günü çalıştı. Bu safkanın 800'ü 51.5, 400'ü 26.6 oldu. Dışta 4 numaralı King Sharzan var. İçte ise Prens Levent Göktan Kayıp'la 9 Haziran'da çalıştı. 800'ü 52, 400'ü 25 oldu. 5 numaralı Söğütlü Ağası Davut Sav'la 9 Haziran günü çalıştı. 800'ü 51.5, son 400'ü 24 oldu. İçte 7 numaralı Odessa Grady var. 9 Haziran günü Barış Topçu İdaresi'nde 1000'i 5, 400'ü 25 olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 2 numaralı My Private Davut Sav'la 4 Haziran günü çalıştı. 1200'ü 1.16.8, 1000'i 3.4, 400'ü 25.6 oldu My Private'ın. 4 numaralı Nancio Göktan Kayıp'la 9 Haziran günü çalıştı ve bu safkanın 1002 426 olan uzun yarış galobu geliyor ekranlarınıza. 5 numaralı Speed Hanner geliyor ekranlarınıza. 9 Haziran'da Yunus Emre Yüksel'le çalıştı Bursa'da. Bu safkanın 637, 400'ü 24 oldu. 6 numaralı Buldozer Adem Ceylan idaresinde 9 Haziran günü çalıştı Kocaeli Kartepe'de. 637, 400'ü 24 oldu.
8 numaralı Master Queen Fatih Kılıç'la 4 Haziran'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. 800'ü 50.3, 400'ü 25.8 oldu. 2 numaralı Disturbia Çağdaş Beyaz Toprak'la 9 Haziran günü çalıştı Ankara'da. 600'ü 37.9, 400'ü 24.6 oldu. 4 numaralı Perfect Saver Galip Kılıç'la 7 Haziran günü çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda. Bu safkanın 800'ü 51, 400'ü 23.6 oldu. 6 numaralı Catriano Turgay Çekici ile 9 Haziran günü çalıştı Kocaeli Kartepe'de. 1000'i 5, son 400'ü ise 25 oldu. 7 numaralı Samuray Nakano Mahir Kurt'la 7 Haziran günü Bursa'da çalıştı. 1000'i 8.3, son 400'ü 26 oldu. 8 numaralı Timeless Arif Okan Pazar'la 9 Haziran günü çalıştı İstanbul'da. 1000'i 4, 400'ü 25 olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 9 numaralı Duchens Mulier Turgay Doğan'la 7 Haziran günü çalıştı Bursa'da. 800'ü 50.3, 400'ü 23.8 oldu. Dışta 10 numaralı Dunganga, içte ise Nikolika var. Ali Yıldız'la 9 Haziran günü çalıştı İstanbul'da iç pistte. 849.8, 400'ü 25 oldu dışta olan Dunganga'nın. 11 numaralı Super Cluster Yılmaz Öztaş'la 8 Haziran'da İstanbul'da iç pistte bir kenter yaptı. 2 numaralı Anadolu Edası Fesih Çetinbaş'la 9 Haziran günü çalıştı Ankara'da. 800'ü 52, 400'ü 25.8 oldu. 3 numaralı Commitment Mazlum Pirdemir'le 9 Haziran günü çalıştı Kocaeli Kartepe'de. 1000'i 6, 400'ü 25.4 olan uzun yarış galobunu izliyorsunuz. 4 numaralı Getto Uğur Demir'le 9 Haziran'da Ankara'da 800'ü 50.4, 400'ü 24.8 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı.
5 numaralı Lady Miram Hüseyin Şimşek idaresinde 9 Haziran günü Ankara'da çalıştı. 600'ü 37.9, 400'ü 24.3 oldu. 6 numaralı Galyas Kendi Ayetullah Demir'le 9 Haziran günü Ankara'da yapmış olduğu 800'ü 49.5, 400'ü 24.2 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. 8 numaralı Donatella Necdet Altın'la 9 Haziran günü çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda. Bu safkanın 800'ü 51, 400'ü 24.4 oldu. 10 numaralı Magic Flute Şinasi Gökçe ile 8 Haziran'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. 800'ü 51, 400'ü 24 oldu. 12 numaralı Speedy Eda 8 Haziran'da İsmail Demir'le çalıştı Ankara'da ve çullu olarak yapmış olduğu 800'ü 51.7, 400'ü 25.8 olan galobuyla geliyor ekranlarınıza. İçte 4 numaralı Tarçın Kız, dışta ise Sky Woman var. Aytek Dülger'le 9 Haziran'da Bursa Osman Gazi'de Tarçın Kız'ın 600'ü 42, 400'ü 27.8 oldu. 1 numaralı Demir Yumak Cengiz Aydoğan'la 6 Haziran günü çalıştı Ankara'da. 1200'ü 1.28.2, 1000'i 13, 400'ü 29 oldu. 4 numaralı Kaçkar Güzeli Ufuk Bilik'le 8 Haziran'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. 600'ü 40.5, 400'ü 27.5 oldu. 6 numaralı Zulema Cumali Avli ile 9 Haziran günü çalıştı Ankara'da. 800'ü 59, 400'ü 28.6 oldu. 7 numaralı Dilça Hakan Berkaya ile 8 Haziran günü çalıştı Bursa'da. 1000'i 11.5, 400'ü 29.5 oldu. 8 numaralı Mona Rosa Yunus Emre Yüksel'le 9 Haziran günü çalıştı Bursa'da. 800'ü 56.4, 400'ü 27.2 oldu.
10 numaralı Yek Gülüm Yusuf Aktaş'la 9 Haziran günü çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda 1000'i 11, 400'ü 27.8 olan uzun yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 12 numaralı Yürek Kızı Abdullah Çankaya ile 9 Haziran günü çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda. Bu safkanın 600'ü 43.5, 400'ü 28.8 oldu. İçte 15 numaralı Aytenli, dışta ise Kır Safkan Tamercan var. 9 Haziran günü Soner Hakalmaz'la Kocaeli'de 800'ü 59, 400'ü 29 oldu Aytenli'nin. 3 numaralı Genç Mimar Bahattin Akbulut'la 8 Haziran'da İstanbul'da iç pistte çalıştı. 800'ü 56.5, 400'ü 28.6 oldu. 4 numaralı Mehir Abla Hakan Demirbaş'la 9 Haziran günü çalıştı Bursa'da. 800'ü 57.5, 400'ü 28 oldu. 10 numaralı Ayşin Hanım 7 Haziran günü Yakup Çankaya ile çalıştı Bursa'da. Bu safkanın 600'ü 42, son 400'ü 27 oldu. 13 numaralı Bersun Ateşi Abdullah Çankaya ile 9 Haziran günü çalıştı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda ve 427.8 olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. 14 numaralı Muhlis Han Hüseyin Turan'la 8 Haziran günü çalıştı Bursa'da. 600'ü 42.8, 400'ü 28.2 oldu. 16 numaralı Kuğu Güzeli Eren Kadirler'le 9 Haziran günü Bursa'da 1000'i 14.7, 427.7 olan uzun yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. Sevgili yarışseverler, Kocaeli İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.
Atyarışı.com idman pistini sundu.